Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Sağ olun. Ayağınıza sağlık, emeğinize sağlık. Kent Müzesi olarak e, birinci mottolarımızdan bir tanesi yerel olmak, evrensel olmanın birinci koşuludur. Yerelde yapacağımız her adım evrenselde vereceğimiz sesin ilk yankısını, ilk halkasını oluşturmaktadır. Ve evrensel olabilmenin temel koşullarından bir tanesi bilim ve kültürle birlikte kesinlikle sanattır. O nedenle Kastamonu'da üretilmiş, ister Kastamonlu ister dışarıdan olsun ama Kastamonu'ya değer katan her türlü sanat ve kültürün burada ağırlanması, ziyaretçileriyle buluşması ve değerine değer katması bizim için çok önemli. Değerli hocamız bugün bizi açıkçası çağlar boyunca bir yolculuğa çıkarıyor. Benim de mesleğimin içine girerek mitolojiyi hocam konu almış, çağlar boyunca gezdiriyor diyorum. Açıkçası eski dünyanın bütün mitolojik öğelerini biraz sonra gezeceğiniz gezide göreceksiniz. Ve bu çağlar boyunca gezme dediğim tek bir ana, tek bir antik zamana, belirli bir periyoda bağlı kalmadan e, neredeyse orijininden başlayarak günümüze kadar gelen söylenceler burada vücut bulmuş durumda.
Çağlar ötesinden e, kurguladığım e, ve özgün baskının e, estetiğiyle buluşturduğum Zamansız Suretler sergimin açılışında sizlerle beraber olmak benim için gerçekten çok e, mutluluk verici. E, mit dediğimiz e, şeyler sadece geçmişe ait değil. E, geçmişle birlikte günümüzü de şekillendiren aslında hikayelerdir. Ee, biraz sonra izleyeceğiniz sergide e, Murat Bey'in de söylediği gibi ben e, mitolojik ögelerden faydalanıp özgün baskının estetiğiyle buluşturup e, e, yaratımlar yapmaya çalıştım. E, ve bu, bu çalışmaları yaparken de e, hep şu gündeme geldi. Sadece geçmiş değil, geçmiş bugünün aynası. Yaptığım tüm çalışmalarda e, geçmişi bugüne taşıyıp e, şu anki e, sanatın estetiğiyle buluşturmak kaygısını yaşadım aslında.
Sanat özgürlüktür. Sanat tarihtir, felsefedir, düşüncedir, estetiktir. İnsanın ruhundaki güzellikleri yansıtmasıdır. Toplumsal bellektir, uygarlıktır. Kastamonu'dayız. Tarihi on sekiz bin yıl öncesine giden bir şehirdeyiz. Belki de dünyanın, Anadolu'nun en eski şehrindeyiz. Ve bu şehir birçok uygarlığa ev sahipliği yapmış.
Friglerden Hititlilere, Romalılardan Bizanslılara, Paflagonyalılardan Selçuklulara ve bin yıldır da Türk vatanı ve şimdi Türkiye Cumhuriyeti'nin vatanı. Böyle bir şehir derinliğe sahiptir. Kültürel birikime sahip bir şehirdir. Sıradan bir şehir değildir Kastamonu. Anadolu'nun, Kuzey Anadolu'da parlayan mücevher taşıdır. Biz Kastamonu'yu sadece doğası, kültürü, tarihi olarak değil, aynı zamanda sanatı olarak, ekonomisi ve sanatıyla birlikte lider ülke, il yapmak için uğraşıyoruz. Sanatın başkenti olsun diyoruz Kastamonu. Sadece son iki yılda Sayın Valimizin liderliğinde birçok çalışma yaptık bu anlamda. Sanat atölyeleri, benim bildiğim kadarıyla kırk üç sanat sergisi ve arkadaşlar yerel kültürü destekleyici, yerel sanatçıları destekleyici çalışmalar. Yeter ki bize gelsin Kastamonular. Biz sanatta, kültürde gençlerin, Kastamonuların yanındayız. Geçmişten geleceğe birikim taşıyorum diyor Sayın Elif Tarlakazan. Kastamonu'da bu faaliyetle, bu sergi açılışıyla burada bulunan genç arkadaşlar görüyorum ve birçok ilgili insan görüyorum burada. Ben bu küçük sergi açılışının çok büyük etkisi olacağına inanıyorum. Türkiye'de sanatçılara, geleceğin sanatçılarına ilham olacağına inanıyorum. Ve bu serginin açılışında bulunmaktan da onur duyuyoruz, heyecan duyuyoruz arkadaşlar. Evet efendim, nasıl e, hocam söyleyemem. Evet. Evet, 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 doğru, doğru, doğru. Evet, o mitolojik hikayeleri bilmek lazım yani, değil mi? Evet. Yani hangi uluslar olursa olsun sanat ortak bir dil. Evet, kesinlikle. Yani evet. Nasıl yani? Evet. Gel kızım, gel. Olur, gel, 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 gel. Çok merak ediyorum. Gel, gel, sen de gel. Evet.
Sobanın kenarında atardı.
Ne yaptınız?
Minderi koyardı, uyurdu. Bunlar da o mitolojik e, öykülerden. Evet.
Kalbiniz güzel, yüzünüz güzel. Yani